Ha, bizim kümes takımının devamı da geldi sonunda.
Kanka bir daha dörtlü veda servisi yapacak olursan ben de olayım. Bensiz olmasın. Tamam?
Ne diyorsun be, ne vedası?
Ya Aybik'ciğim benim babam biraz okulu satın aldı da. İlk vukuatı olarak da burslarımı kesecekmiş ne öyle bir şey.
Nasıl? Doğru mu lan bu? Toplanın.
Dur. Doğru, dün ayağımıza kadar geldi söyledi.
Peki bunu bize söylemeyi düşünüyor muydunuz? Ya da şöyle sorayım yine. Bize ne zaman söylemeyi düşünüyordunuz?
Halbuki işe girdiğimden beri yüzüme bakmıyorsun. Hangi ara söyleyecektim acaba?
Asiye ile Aybike küs.
Gerginler diyelim.
Hayda.
Gençler bence hiç boşuna yayılmayın. Defter kitapta çıkarmayın.
Ne saçmalıyor ya yine bu Tolgacık?
Hiç ya. Ne saçmalasın. Okulu babam satın aldı da artık senin baban okulun sahibi değil. Onu.
Diyorsun.
Herkes de taklitçi oldu arkadaş ya. He diyorum, ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Vallahi Tolgacık bir sıkıntı var da bizde değil. Sende olacak gibi. Baban okulu falan satın almamış oğlum. Okul başkasının olmuş.
Allah Allah ya. Bak sen şu işe. Kimden duydun acaba sen bunu?
Babam söyledi. İdolün.
Oğlum biz daha dün konuştuk. Saçma sapan konuşma.
Vallahi Tolgacık eğer konuştuğun kişi Akif Atakul'sa dün dündür, bugün de bugün. Her an her şey değişebilir yani. Eğer işler onun çıkarınaysa tabii.
Bak, bence sen o çeneni kapat yakışıklı prens, tamam? Benim babam okulu satın aldı. Senin baban da okulu sattı. Okul artık benim babamın.
Tamam.
Tolga sen acaba bir babanı arayıp sorsan mı hani netleştirmek için?
Bravo kardeşim ya. Bravo vallahi. Çok düşünüyor musun acaba sen bu parlak fikirleri bulmak için? He?
Doruk çok güzel bir haber bu. Çok sağ ol babanla konuştuğun için.
Allah konuştum ama ikna etmeme pek gerek kalmadı. Başkası daha çok teklif vermiş, bizimkisi de ona zıplamış.
Canı sıkılan okul alıyor arkadaş. Nasıl bir para bu?
Doruk. Sen buraya geç istersen.
Nasıl yani?
Sen geç, ben oraya geçerim.
Nasıl istersen.
Şu lokanta işi büyüdü galiba ha?
Fazlasıyla. Aramıza çarşaf bile gerdiler bahçede.
Şaka yapıyorsun ya.
Ne yazık ki şaka değil.
Gerçekten çok şaşkınım ya. Aybike'nin meseleyi bu kadar büyüteceğini hiç beklemezdim.
Burak hocam. Hocam müsaitseniz bir konuşabilir miyiz?
Buyur Tolga.
Hocam benim babam okulu satın alacaktı. Hatta biz kaporayı falan da verdik. Ama şimdi Doruk gelmiş saçma sapan öyle bir şey yok. Baban okulu falan satın almadı gibi şeyler söylüyor. Sizin bir bilginiz var mı?
Vallahi okulun satıldığını biliyorum. Ama kimin satın aldığı bilgisi yok bende. Sen en iyisi bir Akif Bey'le konuş istersen. Olur mu?
Diyorsunuz. Tamam hocam sağ olun. Ne olur böyle bir şey yapmış olma Akif amca ne olur.
Arkadaş kurtulamadık bu psikopattan, bu ne ya? Ha söyle, dinliyorum Tolga Barçın, buyur.
Akif amca okulu başkasına satmışsın doğru mu bu?
He doğru. Daha fazla para veren biri çıktı, sattım gitti.
Ya nasıl olur böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl yapabilirsin ya?
Niye şaşırıyorsun ki oğlum sen buna, bu ticaret. Sen daha fazla para verdin, başkasını yedin. Başka biri de geldi, senden daha fazla para verdi, seni yedi. Ne şaşırdın ki yani?
Ya ben senin izinden yürüyorum dedim. Sana idolümsün dedim. Ben gittim bu fakir bebelerine ders vereceğim diye. Sizi okuldan atıyorum falan dedim. Ayar verdim heriflere. Senin bu yaptığın oldu mu? Sen beni nasıl bir duruma düşürdüğünün farkında mısın ya?
Oğlum bana bak. Eğer benim izimden geliyorsan artistlik yapmadan önce eşeğini sağlam kazığa bağlamayı öğreneceksin. Tamam mı? Ha, bu da sana ders olsun işte. Hadi bakalım.
Anladım. Yani sen diyorsun ki kurtardın beni aslanım derken ders verdim sanalara döndük. Öyle mi? Satıyorsun yani beni.
Ay yok, hayır. Ben seni satmıyorum. Ben okulu satıyorum. Hatta bak satıyorum, satıyorum, sattım. Haydi bakalım geçmiş olsun. Tolga Efendi, senin kafandaki 40 tane tilki benim kafamdaki topal tavşanı yakalayamaz. Ha bu da sana ders olsun. Hadi bakayım, hayra karşı. <laughs> Ruh hastası.
Kapat sen Akif amca kapat. İdolümsün ama illaki günün birinde bana işin düşer. O zaman görüşürüz biz seninle.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.